Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 2 Mayıs Cuma günü gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 9 koşu 2 altılı ganyanlı bir bülten bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce küçük bir hatırlatmam yapmak istiyorum açıkçası. 1 Mayıs günü gündüz Ankara'da çok şablonu çıkarmıştık fakat 5'te kaldık. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani şans işte. Mesela birinci altılıda birinci ayakta 2 numaralı Erişenberg gelmişti ki o gün dördüncü at olarak verdik kendisini ve 21 ganyanla gelmişti birinci koşuda 2 numaralı Erişenberg. Dördüncü atımızda ikinci ayakta Beray Sultan gelmişti ki 19 ganyanı vardı Beray Sultan'ın, 10 numaralı safkan bizim 5. atımızdı ve vermiştik. Üçüncü koşuda Dragon Kingdom ve Elon Elon'u yazmıştık. Yani 3 ve 1'i yazmıştık. Bu iki at yeterli demiştik. Ve o yarışta Dragon Kingdom yani 1 numara gelmişti. 2 atla orayı da geçmiştik. Ve en önemli yer dördüncü ayak 2 numara Kelpie'yi tek geçmiştik ki orada herkes normalde Big Fortune'u tek geçmişti. Hatta 1-10 ganyana çıkmıştı Big Fortune. Biz tam tersi oynadık. Kelpie'yi tek geçtik. Big Fortune 3. oldu. Kelpie 2. oldu. Ama en önemlisi Lamazi Gago yatırdı bizi orada 12 ganyanla, ama Kelpie 7.70 ganyanla başla kaybetti. Başla kaybetti. Çok talihsiz bir durumdu ve 4. ayak tekten yatıyoruz burada. 5. ayakta Another Banger zaten favorilerden biriydi ve 9 numara yani vermiştik ilk kafa atı olarak. 6. ayakta da Soyupak 9 numara gelmişti. O da kafa atıydı. Birinci attı daha doğrusu. Açıkçası birinci altıldan tam 1 milyon 344 bin TL verdi ve çok kötü bir şekilde 5'te kaldık. Kelpie 7.70 ganyanda bankomuzu başla kaybetti yarışı. Kısmet değilmiş ama böyle çok ciddi bir ikramiyeye ilk defa bu kadar 1 milyon 344 bin TL'de birinci altılımız 5'te kaldı. Bunu sizle paylaşmak istedim. Değerlendirenler olabilir. Çok çünkü ciddi miktarda yüksek ganyanlı safkanları bilmiştik. Başka bir yerde tek geçseydik bence bu birinci altılıda bulunurdu diye düşünüyorum açıkçası. Evet, bunu size paylaşmak isterim çünkü hazır tutmadı tamam diyebilirsiniz ama çok ciddi bir şekilde çok önemli sürprizleri bularak çok yaklaştığımız için paylaşmak istedim. Artık darısı Bursa'ya diyelim. Videomuza tahminlere, yeni tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederim.
Onun dışında başlayalım Bursa'da birinci koşuyla. Birinci koşu Bursa'da handikapı 15 bir yarış. Favorimiz 2 numaralı Selisan. Cem Altun'la son çim yarış ölçüde tekrar sevdiği kuma çıkıyor. Buranın favorisi 2 numaradır. Daha sonra 5 numaralı Tolina 52,5 kilonun uygunluğuyla Nevzat Avcı'yla Every Island yavrusu, o da tıpkı Selisan gibi, onu da yazıyoruz. Ve 4 numaralı Atomic Force, o da bir Every Island yavrusu. Bugün birinci koşuda 3 at yazdık. 3'ü de Every Island temsilcileri. Yani 2, 5, 4 önceliktir burada. Yeri olanlar bir de biraz ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Esat'ımı değerlendirebilirler. 2, 5, 4 öncelik, bir de daha sonra. Gelelim ikinci koşu 2000 metre için pistte 4 yukarı Arap atlarının şart 4 mücadelesi. Burada ise 5 numaralı Prens Cora ile başlayacağım Ali Can İnci ile. 6 numara Toz Koparan Enes Bozdağ. Daha sonra 7 numara Adem Perisi Nevzat Avcı ve son olarak 11 numaralı Kuddusi. Bu safkanı inatla takip ediyorum. İnatla getireceğim bir gün. Bilginiz olsun. Artık söyleye söyleye bakalım gelebilecek mi? Cemal Paso'dan da ben bugün bir tane sürpriz bekliyorum ama nereden olur kestiremiyorum. 5, 6, 7, 11 diyorum ikinci koşuya. Üçüncü koşu 1400 kumda 4 yaşlı Arapların şart 5 yarışı. Burada 2 numaralı Biba Eren Kadirlerle sevdiği binicisiyle kazanması beklerim. 2-1 arasında zaten kalite olarak rakiplerinden ayrılıyor bu iki at. Biz 2 numarayı tek atıyoruz. Birinci altıların 3. ayağı için. 2 numara tek. Geldik dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 15.30'da başlıyor. 1800 şimdi 3 yaşlı İngilizlerin meydanı. Şimdi geçen yarışta 1 numaralı Ex-Boyfriend'i tek geçtik. 5 kanyanı vardı. O gün bize lazımdı ama ikinci kaldı. O gün tek geçmiştik 5 kanyanlı safkanı. Çok da güveniyorduk ama maalesef olmadı. Muhtemelen bugün de tek geçmeyeceğiz ve belki de kazanacak ama ilk ayak yani. Burada da tek geçmek istemiyorum açıkçası. Bir numara favorisi buranın haklı olarak. Rakipleri kimler olabilir? Bir numarada bu arada Cem Altun var. Rakipleri 6 numara Son of the Stars Nevzat Avcı. 8 numara Tatbikat Onur Yıldız. Bakın Tatbikatı dikkat. Çok iyi bir yarış bekliyorum. Bir yarış gördü böyle uzun mesafe çimi çok iyi yapar. Grace Strom yavruları. Bir yarış gördü. İlk ona giremedi diye arka planda kalacaktır diye düşünüyorum. Ben ön planda tutuyorum 8'i. Ve 9 numara son bir isim de yazılacaksa Vini Vini diyorum Kadir Tokaçoğlu'yla. Sıralama 1, 6, 8 ve 9 diyoruz bu yarışta. Ya ben ikili alacak olsam 8-1 şeklinde bir ikili deneyebilirdim bu arada, onu da söyleyeyim. Burayı şu anda öyle aklıma geldi. Gelelim 5. koşuya.
3 yukarı İngilizler handikap 16 1500 çimde start alıyorlar. Favorimiz burada 4 numaralı Mariskal Enes Bozdağ'la, 3 numara Graffiti of Love Yunus Emre Yüksel, bu safkanı da tutuyorum. 3-4 öncelikle yazılır. Daha sonra 7 numaralı Solido Hermanos Nevzat Avcı ve son bir isim de 6 numaralı Red Candy diyorum. Sıralama burada 3, 4, 7, 6. 5. koşu 4 at yazdık. 6. koşuya geçiyoruz. 6. koşu 1400 çimde 3 yaşlı İngilizler şart 5 yarış. Burada favorimiz 6. koşuda 4 numaralı İspanos. Son iki yarışı gerçekten iyi. Kadir Tokaçoğlu'yla favori. Rakipleri 1 numaralı Invincible Kaan Onur Yıldız'la. Yanılmıyorsam ilk defa çime çıkacak. 1 numarayı yazıyoruz. 2 numara Karaçiçi'nin kürelerden Nevzat Avcı. Ve 3 numara Dragon Blue Nurettin Şen. Sıralama 4, 1, 2, 3. 6. koşu 4 atla geçiyoruz. Geldik 7. koşu, bankomuz var. 1800 çim 3 yukarı İngilizler şart 3. 2 numaralı Seliboy Cem Altun'la banko. 99 handikap puanıyla bu rakipleri de bir zahmet geçsin diye düşünüyorum açıkçası. 8. koşuya geldik. Yine bir 1800 çim. Yine 3 yaşlı İngilizler. Yine maiden. Burada 11 numaralı Safkan Son of Dreams'le başlayacağım. Onur Yıldız'la. Daha sonra 12 numaralı Katran İbrahim Sefa Söğüt. 2 numaralı Safkan Touch of the Sleep Kadir Tokaçoğlu ve 4 numaralı Arizona River. Bu safkana dikkat, bir yarış gördü. Çok iyi bir çim orijini var. Selim İpek de buranın çok ciddi sürpriz adayı. Ben de yani ikili veya farklı oyunlarda değerlendirilmeli Arizona River. Sıralama 11, 12, 2, 4. Gelelim son koşu. 4 yukarı Araplar handikap 15. Bu koşuda favorim 5 numaralı Karacahisar Nurettin Şen. Rakibi 4 numara son şampiyon Bekir Mert Mırık. 2 numara Maden Dağı İbrahim Sefa Söğüt ve 16 numara Çelik Mert Cemal Paso. Bugün Cemal Paso'dan bir yarış bekliyorum açıkçası. Hangi yarış alacak bilemiyorum ama bir iki yerde şans verdik. Bakalım hangisinde şanslı olacak. 5, 4, 2, 16 son koşu sıralamam. Böylece Bursa tahminlerimizi tamamlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Bu ara çok ciddi ganyanlı atlar geliyor. Oldukça başarılı olduğumuzu da düşünüyorum. Ankara ve İzmir'de ve daha önceki yarışı programlarında. Yani büyük ikramiyelerin çok civarında dolanıyoruz ama ucu ucuna olmuyor. Şansımız tam böyle bir yerde duruyor. Bakalım, nasip kısmet diyelim. Şimdilik Bursa tahminlerimiz böyle. Daha sonra İstanbul tahminlerimiz olacak. Orada da bolca açık yarışlar var. Onu da dinleyebilirsiniz kanalımızdan. Şimdiden herkese bol şanslar. Son karar tabii ki sizlerin. Herkese tekrardan bol şanslar.